Hanımlar hepinize merhabalar. Çok sevdiğiniz zincirli tuniklerimiz harika kumaşıyla tekrar güncellendi. Bahar ve kış aylarına özel pamuklu melanj kumaştır ürünümüz. Şöyle kumaş kalitemi göstereyim. Çok güzel bir dokusu var. Kolay kolay tiftiklenme yapmayacak çok özel bir dokusu var. Şöyle yaka kısmı rahat, balıkçı yaka, önünde ayarlanabilir zincir detayımız var. Renk seçeneklerimiz de birbirinden güzel. Üzerimdeki lila, taş, camel, gri, kırmızı, indigo ve siyah rengimiz mevcut. 1, 2, 3 beden şeklinde 38'den 52 bedene kadar tercihiniz olabilir. Boy uzunluğumuz neydi Gülnurcuğum?
93 santim.
93 santimde boy uzunluğumuz var. Altına kombinlediğimiz pantolon da çok yakında satışta olacak. Diğer renklerini de tanıtacağım sizler için. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den sizleri bekliyorum.